Gel gel yanıma diyor daha yürüyormuş şıp şıp nik Ömer Asım en çok sevdiğin meyve hangisi? Güzel, güzel. Dediğiniz bir renk seçip mesela ben şu an ben bir elma kurdum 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 Derede yüzüyorlar. Bak bak diyorlar. Küçük parmak tak tak tak. Parmak yukarı. Ha. Evet kürdanlarımızı alıyoruz. Patateslerimizin üzerine batırıyoruz. Kasemi yerleştiriyorum. Yani evet. Herkes ilk bir ağaç görmüş. Başlamış tırmanmaya. Sıkırdı. Hey, Böyle kesilmiş bir balığımız var. Bu balığınızı ben sırma yapacağım. kanları saklamış? Evet. Neden sonra işte kimisi ne yapmış? Onu bir kedi. Tırmanmış. Tırmanmış. Sonra arı bize bal üretir. Harikasınız. Buyurun bakalım bakalım hangi? Temizliyorum, temizliyorum. Beş mikarı kardeşlerden, birinci mikarı kardeş bu yaptı. yanında boya kalemleri var mı? Var. Evet. Sen de bana 10 tane bir.